Başlayabilirsin yine.
Tamam hocam, herkes buradaysa başlayalım. Evet. Tamam. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Lattice yaptık, import ettik. Şimdi ikinci optimizasyonu, size optimizasyonu kısmına geleceğiz. Buradan lattice parametrelerine geldik. Bu lattice parametrelerinde mesela bizim önceden belirlediğimiz komutlar var burada. Bu komutları biz aslında gene değiştirebiliyoruz. Mesela clean no demiştik, clean yes yapabiliyoruz. Lattice lower bound to user deyip kendimiz girebiliyoruz. Yani porosity'yi değiştirebiliyoruz. Vesaire vesaire. Burada bunu kapatabiliyoruz, pardon. Bu şekilde bu lattice parametrelerini değiştirebiliyoruz. İşte burada önerileri falan yazdım. Minimum radius'u belirleyebiliyoruz ya da silebiliyoruz tarzında. FSD'yi değiştirilebilir. FSD kullanılıyor çünkü bu diğer optimizasyon yapmayacak. LATLB'yi kapatmanızı öneriyoruz. Evet, şimdi biz burada bunu yaptık. Şimdi bu beam elemanlar stres, en büyük sorunumuz burada beam elemanların strese dayanması. Yani bu gravity'ler, biz tasarım yaptık. Bu gravity'lerin stresi ne kadar zorlayacağını analiz ederek sonucu öyle oluşacağız. Şimdi biz bir de ikinci optimizasyonda da stress constraint belirliyoruz. Burada stress yazayım. Aynı şekilde response oluşturuyoruz. Static stress. Element olarak hepsini yavaş oluyor.
Sönmez umarım.
Heh. Şuna bas çıkıp. Heh. Şu an hepsini seçti mesela. Bütün beamleri tek tek. Şu an 2300 tane beam varmış. Bunları bir response olarak atadık. Üçüncü response'ımız. Şimdi constraint belirleyeceğiz. C stress. İşte bunun üstüne işte istediğimizi verebiliriz. Response olarak stresi seç. Ay pardon. Stresi seçtik. Statik şeyde load step'te. Mesela burada bizim sınırımız 50 megapascal.
Evet.
50 megapascal. Burada bir lower bound girmemiz gerekiyor. Mesela buraya 45 megapascal dersek 40 megapascal'lık şeyi 45 megapascal yapmaya çalışacak. O yüzden lower bound girmiyoruz. Upper bound girmemiz yeterli. Create ediyoruz. Return diyoruz. Buradan yaptık. Yani işte response oluşturduk. Constraint oluşturduk. 50 megapascal aynen. Şimdi OptiStruct'ta bunu çözeceğiz. Analyze OptiStruct'a geldik. Şimdi bu gene aynı şekilde optimizasyon custom kaydedeceğimiz yer OptiStruct'a bastık. Yes dedik.
Evet. Bunun optimizasyonu 15-20 dakika sürüyor. Stresi de bir koyduğumuz için içine. İşte buradan bu şekilde ne kadar şey oldu. Saptı galiba. Burada yazıyor. Bunu şimdi yapmayacağım. Yani bu 15-20 dakika sürüyor. Bunu yapmayayım değil mi?
Bizim öncekilerden açabilirsin Demir istersen.
Tamam. Yapma. Son sonuç başlığı gösterebilirsin olmadı.
Tamam.
Bu ne output veriyor onu söyle. Sunumdan belki gidebilirsin.
Tamam. Sunumda işte verdiğim isim alt lattice alt optimize nokta fem dosyası. İşte burada mesela alt lattice alt optimize alt lattice alt optimize. Bu da rastgele mesela şöyle bir değer. Bunu ya 20
Mesela şeyi açsana Demir. Şu büyük mesh left optimize var ya bir altta. Altta.
büyük mesela bu mu?
Ha. Üstte. Ha o veya o.
Bu.
Ha, onlar galiba şeydi bizim doğru sonuçlardı. Onları bir aç istersen.
Yani en son 21 Mart'ta bak ya açmışız da bir daha açayım.
21 Mart mı?
Evet. O son kullanma tarihini şey 21 Mart diyordu. Ya bu şekilde bir yapı oluşuyor. Bu yanlış bir yapı.
Ha evet. Bu yanlış bir yapı evet.
Olsun en azından görünüm için iyi.
Bu şekilde bir yapı oluşuyor. Evet. Yani mesela işte bu sıfır kuvvet çubuklarını çıkartıyor. Şurada lattice'ler vardı. Bunları çıkartmış. Buradaki yapılar çıkartmış. Bu şekilde bir bizim proje oluyor.
Bu neden yanlış bir yapı oldu onu da söyle hızlıca.
Neden yanlış bir yapı oldu? Biz burada büyük ihtimal
Simetrik değil, değil mi?
Simetri yok diyor burada. Evet.
simetri yok. Alt sınır vermemişiz. Çok ince yapılar var. Çok ince yapılar var. Alt sınır vermemişiz. Üst sınır da vermemişiz. Çok
Simetri, şimdi bu simetri olmamasının sebebi FSD olayı mı?
FSD olayı hocam hani beam'i FSD kullanırken beam silemiyoruz. Beam silerken FSD kullanamıyoruz.
Hocam P-norm kullandık burada ama G kuvvetlerini hani belli bir yönden veriyoruz ya mesela burada artı yöne doğru. Ondan kaynaklı olarak verildiği kısma vuruyormuş gibi oluyor. O tarafları kalın bırakıyor falan. Hani orada bir simetri sorunu oluyordu.
Mesela şöyle ok yönünde geliyor.
Evet.
Bunun gördüğü.
Onları kalın yapmış. Tabii Demir ona işte hocam iki çözüm önermiştik. Bir MATLAB'la bir de Demir kendi manuel simetri yapmıştı. Onu da öyle çözmüştük.
Tamam.
Evet, şimdi bu bir MATLAB geliyor bundan sonra da. Biz buradaki daha demin açtığım gibi hatta tekrar açayım. Nerede? Mesela bu lattice dosyasını açıyoruz.
Bu yanlış kötü dosya.
Bu yanlış, evet. Şimdi iyi dosyayı nasıl bulacağız ki?
Umarım iyidir.
Yok.
Heh, iyi.
Heh, evet, güzel. Tamam.
Mesela burada şimdi Görkem daha iyi bir şey yaptı. Hakim buralara. DVPRL değil mi?
P-Beam, DVPRL, evet, onlarla ilgilenmiştik.
TLF, P, B. Yok. Neyse. Burada
Hatalı dosyalardan biri olabilir bu da belki ya. Değil mi?
evet, yani burada işte grid gibi P-beam değerleri oluyor ve hepsinin kalınlığı, hangi koordinatlarda gittiği yazıyor. Biz bunu MATLAB'da kalınlığını değiştirerek belli kalınlıkların altındakileri attık, belli kalınlıkların altındakileri yükselttik. Bu şekilde daha güzel bir sonuç elde etmeye çalıştık.
Sunumunda var galiba. Sunumundan göster istersen.
Sunumda yani çok bu bir tane fotoğrafla gösterdim aslında.
Olsun. En azından PBML diye gözüküyor orada.
Ha evet, P-beam, doğru. P-beam diye bu şekilde. Burada initial value'su var burada. İşte
Yok, onlar kalınlıklar demek P-Beam'lerdekiler.
öyle ha tamam.
Hı hı.
Pardon, o şeydeydi. Desfar'daydı. Tamam.
Evet, S vardı.
Kafam karıştı. Bu kalınlıkları var burada. Biz işte ya mesela alt sınırımız 1 milim, 0,5 milim alt sınırı belirledik. Sonra 0,5 milimle 1 milim arasındakini 1 milime yükselttik. Ya da işte aynı şekilde yaptık. 0,7 milimin altına atıp 0,7 milimi 1 milime yuvarladık. Ya da 1 milim alt sınırı belirledik. Yani 0,5 milim alt sınırı belirledik. 1 milimin aşağısını sildik. Böyle opsiyonları deneye deneye en güzel sonucu elde etmeye çalıştık. MATLAB yardımıyla. Bu şekilde.
Evet ya burada
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Bu MATLAB'da sanırım herhangi bir optimizasyon olmuyor, değil mi? Bu siz çıktıyı S
Ses gitti.
yapıyorsunuz.
Ses gitti. Tekrar alabilir miyiz soruyu?
Bu MATLAB'da sanırım herhangi bir optimizasyon olmuyor, değil mi? Bu siz OptiStruct'tan aldığınızı daha doğrulaştırmaya çalışıyorsunuz yani.
evet. Evet ya bazı verileri siliyoruz, bazılarını değiştiriyoruz.
Aynen öyle.
Yani çünkü Hypermesh'te bunları tek tek yapmak lazım. Toplu yapamıyorsun. Hani 2000 tanesini tek tek kafana göre değiştirmek zor olur diye MATLAB'da böyle bir algoritma içerisinde döndürüp hani mesela biz
Ha.
Mesela.
çok farklı şeyler denemiştik. Mesela daha iyi converge etmesi için optimizasyonun mesela design variable'ları farklı farklı değerlerde denemiştik. Hani bunu MATLAB'da çok rahat bir şekilde yapabiliyorsun. Direkt Notepad üzerinden şey yaparak veya işte P-beam'lerin kalınlıklarını değiştirdik.
Anladım.
Küçükleri bazılarını attık, bazılarını yuvarladık mesela. Hani böyle deneyerek uygun bir sonuç bulmaya çalıştık yani.
Anladım.
Evet. Hocam yani bu şekilde.
Burada evet, koddan elimine ettikten sonra sonuçları tekrar analize mi sokuyorsunuz?
Evet. O zaman analizi de yapalım.
Tamam, şimdi düşündüm, yap.
Demir, sende şey yok mu? Bizim direkt hani olan sonuçların dosyaları nerede ya?
İşte açıyorum.
Ha, tamam.
Hepsi burada. Bizim asıl sonucumuza hani ha, kafam karıştı.
Mesela biz bu çalışmada 4 farklı çözüm önermiştik. İki tane Type 1 lattice için, iki tane Type 3 lattice için.
Evet, şu an önümüzde.
Birisi Demir'in önerdiği bir çözümdü. O hani kendisi böyle bir simetri mantığı oluşturup bir simetri şeklinde manuel eliyle yapmıştı simetrileri. Bir tane de MATLAB'dan bir çözüm ürettik.
Hı.
Hani 4 tane çözüm üretmiştik biz mesela. Bütün şartları, bütün constraint'leri sağlayan.
Evet, tamam, şimdi şey oldum. Beynim durdu da. Şimdi biz en son analizi yapalım.
Yok, bayağı normal.
Şimdi hocam bu bizim neydi bu? Import ettik işte. Type 1 lattice MATLAB. MATLAB yardımıyla yaptığımız Type 1 yapısındaki optimize ettiğimiz şekil.
Hı, evet.
Şimdi bunu analize yapalım.
Mesela bu şekli biraz inceleyelim Demir istersen.
İnceleyelim.
Böyle biraz döndür.
İnceleyelim.
Mesela döndürsene. Mesela bu şekilde simetri var. Hani bunda simetride bir sıkıntımız yok ve hani aslında dağılımlara baktığımızda kalınlıkları falan hani olması gerekenler biraz beklediğimiz gibi.
Evet.
Hani şekil olarak biraz tatmin edici ama tabii analize bakmak lazım.
Evet. Evet. Şimdi yani mesela şöyle şu yapı şöyle yukarıdan aşağı gibi şey yapıyoruz. Şimdi buradan biz gravity'ye geldik. Gravity. Heh. Şimdi biz tek tek her eksende gravity'nin büyüklüğüne bakacağız ve mesela y ekseni bu. Y ekseninde 20G'yi vereceğiz. 20G'nin ne kadar şey olduğuna bakacağız.
Bu arada bir şey daha söyleyeyim ben. Hani sonuçlara bakmak için 3 eksenden de 20G vermeye gerek yok. Çünkü hani Demir'de bahsetmişti. Zaten maksimum bir eksenden 20G gelebilir. O yüzden hepsine ayrı ayrı baksak da bizim için sıkıntı olmaz. Öyle yapmak da daha rahat oluyor. Hani her eksendeki maksimum stresleri falan inceleyebiliyoruz bu şekilde.
Hı. Daha demin anlattığım gibi aynen öyle. İşte şey yaptık. İşte bu metredeyiz. Ne oluyor bu?
Mesela bu 40 megapascal.
Yok, displacement'tayız.
Ya sen displacement'a mı bakıyorsun? Ha, pardon.
Hı. Bu y ekseninde gravity 20G olduğunda böyle bir displacement distribution oluyor. Von Mises'ı inceledik. Biz Von Mises'e baktığımızda da beamlerin 36 megapascal, şuradaki mesela bir, şu iki tanesi 36 megapascal.
Hı. Evet.
İşte bu yön pozitif olduğu için bu yöndekiler fazla.
Şurada birkaç tane.
Eksi negatif yönden versek bu yöndekiler. Aynı simetrinin bu tarafındakiler 36, 31, yani 35-36 megapascal'a yükselecek. Şöyle biraz açalım. Element değil.
Element stres dediğimizde de bu deliklerini birisi mi konuştu?
Sınır, ben konuştum bir dakika.
Evet hocam.
Sınırınız da 50 megapascal olduğu için, 36 da düşük olduğu için aslında şu an güvenli tasarımınız.
Evet, aynen.
Evet hocam.
Aynen. Safe bölgedeyiz.
Hı hı. İşte bu bir de yani beam'ler değil de katılığın stresine baktık. İşte 5-6 megapascal. O da deliklerin etrafında işte oluşuyor beklediğimiz gibi.
Orada zaten yüksek çıkmaz katı olduğu için onlar.
Evet. Bu şekilde mesela bu bizim y eksenindeki analizimiz. Validasyon kısmındayız şu an. Bunu işte z ekseninde N3 aynen. Z ekseninde girmek için burada değer veriyoruz. Tabii results diyoruz. Evet. Tabii burada daha farklı bir renk dağılımı oldu. Von Mises değerlerine baktık. Mesela buradaki de farklı beamler.
40 megapascal maksimum, evet.
Evet. Zaten yani genelde 4 megapascal'ın altında ama bazıları 40 megapascal'a çıkıyor. İşte bizim beklediğimiz ön tarafta bir daha fazla bir yük bineceği için daha fazla katı ve daha fazla bir stres oluşması. Arka tarafta daha az stres oluşuyor ama sonuçta
Ha, bu arada çok önemli bir şey söyleyeyim. Onu unuttuk söylemeyi. Şimdi bizim orijinal çözümün içerisinde mesela 55-60 megapascal'lık stres tutan beam'ler vardı. Biz bunu şey yaptık. Hani manuel olarak o beam'leri numaralarını tespit ettik ve Notepad'den bazılarını attık, bazılarını kalınlıklarını arttırdık. O şekilde bu stresleri mesela hani manuel olarak beam kalınlıklarında oynayarak da stresi düşürmek mümkün. Öyle yapmıştık değil mi Demir?
evet, yani onda şöyle oldu. Mesela bir tanesi 70 megapascal bir tane beam çıktı. Biz o beam'i sildik. Ne oldu?
Evet, aynen.
Kenarlarındaki 20 megapascal'a indi. Yani burada biraz garip oldu. Ama sorunu çözmüş olduk.
Evet.
Bu şekilde
Hani manuel olarak bazı yani spesifik bazı beamlerin de kalınlıklarını arttırabilirsiniz veya o beam'i komple de atabilirsiniz. Hani manipülasyon da yapmak mümkün manuel olarak.
evet. Şu malzemeye bakalım hocam. Daha demin şey yapmıştık. Metredeyken malzemeler bu. Hani 65 gigapascal.
10 üzeri 9, evet.
Evet. Şimdi burada mesela metre cinsinden olduğu için Pascal girmişti. Doğrudan.
Evet.
O sıkıntı yok yani.
Hı hı.
Rho'yu gram metre küp mü girdiniz? Gram metre küp.
Hocam hatırlamıyorum.
Tamam, önemli değil.
Evet, gram metre küp galiba hocam.
Yani Hamit uğraşmıştı o şey.
Şimdi ton milimetre küple gram metre küp arasında 10 üzeri 12 fark var. Burada da öyle zaten. 10 üzeri 12 ile çarpmışsınız.
Evet.
Deminkinden 10 üzeri eksi 9'du deminki çünkü.
Evet.
Öyle hatırlıyorum.
Evet, 10 üzeri eksi 9 hocam.
10 üzeri 12 ile çarparsan bu olur. Tamam.
Evet. Hı hı.
Doğru yani.
Yani bu şekilde daha bahsedebileceğim bir şey.
Evet, sorusu olan var mı? Herhangi bir. Tabii biraz hızlı geçtiği için çok sorunuz da olabilir.
Evet, doğru.
Hatta anlamamış olabilirsiniz. Bu videoları sizinle paylaşacağım ben. Aynı zamanda tutorial'ları da paylaşacağım ki bunları siz tekrar edin ve öğrenin Hypermesh'i. Amacımız bu aslında.
Demir, hocam ben bir ekleme yapayım da önemli olabilecek bir şey yani.
Evet.
Demir onun göstermesi iyi olur. Şey gösterir misin mesela? Hani PBeam dosyaları vardı ya Demir. PBeam'ler var Design Variable Property'lerde.
Tamam.
Şeyde. Notepad'de değil de Hypermesh içerisinde.
Ha, tamam. Şey yaptım.
Mesela orada hani şey gösterebilir misin? Onların numaraları var. İçinde kalınlıklarına bakabiliyorsun ya.
Tamam. Burada mesela
Mesela şekil üzerinde hangisine denk geliyor numaralarıyla falan. Hani onu bir göstersen iyi olabilir aslında.
O zaman şey yapmamız lazım. FEM dosyasını açmamız lazım. Bu
Şey, bu ha, PBeam 12 evet tamam.
evet, bu ya şey 2 dakika bir lavaboya gitsem olur mu?
Tabii olur.
Tamam. Bir kalsın böyle. Evet, devam edeyim. Şimdi burada devam ediyorum.
Tamam.
Burada soldaki komutlardan şimdi biz bir tane design variable oluşturmuştuk. Burada hypermesh işte bu her beam'i bir design, her düğümü, her node'u bir design variable olarak algılıyor. Ve bu optimizasyonu da bu o node'a göre yapıyor. İşte buradan açıp kapatabilir. Şu an hangisinin nerede olduğunu bilmediğim için. Yani bu bir node oluyor. O node'un etrafındaki şeyler, node'lar oluyor. Şuradaki DVPRL dediği şey de bu her beam oluyor. Bunu buradan açıp kapatabiliriz. Burada 721 tane beam'e bağlı node var. 3000, 3672 tane de beam eleman var. Buradan bu beam elemanla mesela 40 numaralı P beam'le 22'yi işaret ediyor. P beam'le 22'ye geliyoruz buradan.
Hı hı.
22.
Hı.
Bunun kalınlığı neymiş?
Şey Dim 1A'ya bakacağız aynen.
Bunun kalınlığı 0.66 milimmiş yarıçapı. Yani çapı 1.2 milim. Bu şekilde kalınlıklarına bakabiliyoruz.
Evet.
Burada yarı çapları veriyor değil mi?
Evet.
Yarıçap hocam. Dim diyor ama yarıçap. Dimension'ın dimi galiba. Diameter diye düşünmüştük de biz.
Yok Dimension.
Değil. Dimension, evet.
Hı hı. O şekilde bir de düzgün bir FEM dosyası bulursam bu şeyi göstermek istiyorum. Değil. Ha bir de bu yani şu an aramamızın sebebi şu: üst üste kaydedince bir dosyayı bu güzel.
Hah bu güzel bu güzel. Bayağı güzel. Evet.
Mesela daha demin dolar işaretli FEM Notepad dosyaları çıkmıştı. Mesela şöyle karşılaştırayım.
Diğeri bu. Ha. Mesela buradaki bu da düzgün. Şansa bak.
<laughs>
Neyse. Bu kötü düzgün. Heh.
Evet. Ya arkadaşlar şu soldaki gibi bir dosya tipi görüyorsanız bundan kaçacak, yani bununla işiniz yok yani. Mümkün sağ taraftaki gibi bir dosya tipi lazım. Bu şey anlamına geliyor. Bu sağdaki dosyanın üzerine Hypermesh'te bir işlem yapıp üzerine yazdırmışsınız demek oluyor. O yüzden onu ayrıca kaydetmek kritik olacaktır yani.
Hı hı. Mesela bu isimde aynı şeyin üstüne iki kere kaydettiyseniz böyle bir şey oluşuyor ve yani bunu MATLAB'a yani şey yapamıyorduk. O yüzden yani
Evet yani bu çok zor bir dosya tipi. Bunu MATLAB'da bunu okutmak falan bayağı zor olur yani.
hı. O yüzden biz mesela buna gitmek zorunda kalıyoruz. Evet, şimdi mesela bu daha demin biz saniye bekleteceğim. Tamam. P-beam ile 22'ye gelmiştik. P-beam ile 22 bunun özelliği. Şimdi bunun hangi komponenti olduğunu bulmak için buradan C-beam'e geldik. Saniye. C-beam'e geldik. Buradan 22 numarayı bulduk. Bu P-beam'lemek. C-beam'ine geldik.
Hı.
Mesela şu an ben bunun C-beam numarası 93 724.
Evet.
Şimdi bunu tabii bunun olmadığı için yani bunu açayım ya. Bu ne, clear no mu adı? Tamam, clear no'yu açayım. Üzerinde göstereyim çünkü faydalı, bu önemli bir şey. Sadece clear no optimize. Bu değil mi? Evet bu. Şimdi
Ay. Oo, bu ne böyle?
evet. <laughs> Şu çok ince mesela. Bu altını vermiyor. Şu buradaki hatalardan bir tanesi. Bu da şey yok. Evet. Ne diyecektik? Ha, number. Şimdi bu numaralandırmaya geldik mi? Yok, hayır. Nasıl buluyorduk?
Evet, o numaralandırmayı nasıl yapıyorduk ya? O önemli bir şey aslında da.
İkiniz de
Evet.
Ben de unuttum.
bilmiyorsunuz şu anda.
Vallahi hocam birkaç kere kullandık da bunu yani çok kritik bir şey aslında ama hani biz sonlarda kullandık birkaç kere. O yüzden çok tecrübe olmadığı için.
93 774.
Display falan diyorduk bir yerden Demir. Display falan diyorduk sanki ya. Ha, number falan.
Bir dakika.
Ha ha. Böyle değil miydi?
Tamam, yok tamam. Elementten by ID diyoruz. ID'den 93 neydi?
724.
93 724, tamam.
93 724. Bunu 10 dedik. Nerede bu? Şu an çıkması lazım.
Onu bulana kadar.
Ya şu an evet, aslında belirgin olması lazım ya.
Rakamını mı gösteriyor? Ne yapıyor?
Evet, o mesela beam'in üzerinde 93 724 yazıyor.
Evet.
Onun belki font size'ını falan büyütmek lazım herhalde.
Hocam şeyde yazmıyor. Hani
Ya Demir şey sanki o mesela bir beam'e tıklıyordun, display diyordun, tık onun numarasını çıkartıyordu. Hatırlar mısın?
Mask mı diyor?
ha böyle böyle tamam.
Heh tamam. Tamam çünkü.
Mesela burada mask değil.
Nasıl yaptın şimdi? En baştan bir daha yapsana.
Element dedim. Şuna by ID dedim.
Bir de return de önce return.
Oradan
Return'den nereye bastığını görelim. Heh.
tool numbers
Tamam.
buradan elements, buradan by ID, buradan o FEM dosyasından 93 724'e girdik. Enter dedik. 10 dedik. Bu oluştu. Mesela bu şöyle şu eleman bu kayıt.
Hı,
Bu 93 724'müş. Mesela ben bunu kalınlaştırmak istiyorum. 93 724'e geliyorum 22. P beam'den 22'yi buluyorum.
aynen öyle.
P beam 22. Nerede? P beam 22. Buradan initial value bu. Bunu gidiyorum mesela.
Mesela onu şey yapsana Demir. 7 yap mesela. Başını 7 yap.
2 yaptım mesela. Bunu dosya kaydet dedim, değil mi?
Heh tamam. Ha, o da olur.
Çıktım. Şimdi bunu tekrar şey yapacağım.
Yükleyeceğim.
Tekrar yükleyeceğim. Mesela 20 kat büyüdü oradaki.
Off.
Evet. Ama güzel oldu işte. Gözüküyor yani.
<laughs>
Şuna bak.
Evet.
İşte bu 20 kat büyüttük o beam elemanı. Beam değil de artık.
<laughs> Silindir disk oldu artık.
Evet.
Evet. <laughs> Bu şekilde oynamalar yapılıyor.
Tamamdır.
Ya da işte şu da var. Nerede FEM? Silmişiz. Oradan onu o C beam'i mesela o
C-Beam'i komple silersiniz satırını mesela. Yok etmiş olursunuz. Onu mu diyecektim Demir?
aynen mesela şöyle sildim. Buradakilerin hepsini ben şu an bracket'ten o beam elemanları yok ettim. Mesela. Kaydet dedim. Hatta şöyle sileyim. Bayağı sileyim. Kaydet. Çıktım. Gene import edeyim.
Bu cebimden silmek yeterli oluyor mu? Hani üst tarafta bir tane daha yer vardı.
Evet.
Evet.
P aynen P ben de onu diyecektim şu an. P-beam'lere yani C-beam burada en kritik şey. Değiştirme yapacaksan P-beam'den yapıyorsun ama silmek istiyorsan
Anladım.
Evet.
C-beam'i silsen yeterli.
Evet. Ya Bu şey oluyor. Property var. İçinde işte P-beam var yani. DVPL var. Hepsi C-beam'in içinde zaman. Sen C-beam'i silince kendisini yok etmiş oluyor. Özellikleri kalsa da bir anlamı olmuyor.
Evet.
Evet, bu şekilde başka bir de mesh calculation var. İşte buna tıklıyoruz. Seçiyoruz. Calculate diyoruz. Ne kadar ağır.
Tamam. Teşekkürler.
Hı. Bu şekilde.
Gayet güzel. Şimdi ben bunu da recording'i durdurayım o zaman. Başka bir şey yok değil mi?
Aklımda hocam, yani şu an aklımda bir şey yok.
Tamam.
Şunu anlatayım en son. Şuna tıklayınca nerede çözeceğimizi şey yapıyor. Abaqus seçebiliriz. Yani bu mesh deyip Abaqus'u atacaksak. Optistruct, biz optistruct seçiyoruz. Burada da her hypermesh'i açtığımızda karşımıza çıkıyor. Optistruct seçip ok diyoruz.
Tamam.
Şu an evet, aklımda başka bir şey yok.
Analiz durdu. Tamamdır. Teşekkürler.
Rica ederim.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Hocam yok galiba.
Hocam bayağı kış geldi. Tutorial'lara baka baka açıkçası. Biraz alıştırma yapa yapa.
Ya şu anda soru yok da hocam, yaparken illaki çıkacaktır bir şeyler.
Tamam.
Kesin.
Tamam. Siz zaten bunun üzerinden geçeceksiniz. Sorunuz olursa da yine iletişime geçersiniz Mehmet'le, Görkem'le. Onlar
Tamam.
Hı.
yardımcı olur size.
Tamamdır hocam.
Tutorial'ları ve videoları paylaşacağız zaten sizle.
Tamam.
Tamam, o zaman artık ben şu recording'i sonlandırayım.